Artık yok herhalde.
Abi benim duyduğum Okan Buruk, yani bu duyumdur, haber değildir ama yorum da değildir, duyumdur. Jelert ve Jakobs'u önümüzdeki sene düşünmüyor. Galatasaray bu iki oyuncuya yanlış bilmiyorsam toplam 20 milyon euro bonservis ödedi.
Ben de onu diyecektim. <laughs> Düşünmüyor da.
<laughs> Benim duydum, bak bu doğru bir bilgi bence. Satın demiş diye duydum.
Evet, satın yani, istemiyorum.
Abi tamam, 20 milyon euro verdi. Yani bunu ne zaman verdi biliyor musun? 6 ay önce verdi Galatasaray'a. Yanlış anlaşılmasın. 6 ay önce de yine sol bek ve sağ bek aldı Galatasaray.
Yazın bir daha mı sol bek alacak?
Bu yani önce şöyle Galatasaray sol beke Derrick Köhn'ü aldı, sağ beke Aurier'i aldı.
Sorumlu yönetimdir abi. Hoca ister. Yönetimdir.
Ya abi ben şunu söyleyeyim.
Kim aldıysa.
Ben ki ondan bahsetmiyorum. Sol beke Derrick Köhn, sağ beke Aurier. 6 ay sonra Derrick Köhn gitti. Jakobs geldi. Aurier gitti. Jelert geldi. 6 ay sonra Frankowski geldi. Sağ beke, sol beke de <laughs> Eren geldi.
Peki abi Jakobs'un geldiği gün şu stüdyoda şuralarda oturuyorduk.
Pavyoncu demişti.
Pavyoncu demedim abi, sen niye bana pavyoncu dedin? Adamın dedim ki iki sorunu varmış bu adamın. Bir, gece hayatı biraz renkli. İki, çok sık sakatlanıyor dedim.
İşte oldu. İkisi oldu.
Geldiğimiz noktada yani ben gece hayatı bilmiyorum, takip etmiyorum adamı ama sık sakatlanma konusu görüyoruz herhalde.